Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte bir e, tuzak videosu çekeceğim. Yani tuzağı, e, tuzağı tanıtacağım ve yapımını göstereceğim. Şimdi tuzağı bir görelim. E, işte ben böyle merdiven şeklinde yaptım çünkü basınç plakaları falan gözükmesin diye. İşte e, or oradaki basınç plakasına bastığında tuzak açılıyor ve de işte düşüyorsunuz lava, ölüyorsunuz. Kurtuluş yok bunun. Yani kesilmeyeceksiniz. E, şuradan tamam. Ben neden merdiven şeklinde yaptım diyorsanız, şöyle yukarıdan bakıldığında o, o pek fazla gözükmüyor, yani taş basma, e, taş basınç plakası pek fazla gözükmüyor ve o yüzden taş yaptım ben. İstediğiniz bloğu kullanabilirsiniz siz. Bas, gördüğünüz gibi bastığınızda açılıyor. Şurayı da kapatalım bu arada. Şöyle kıralım. E, şimdi yapımına, yapımına geçelim. Yapımı da kolay. Ben şurada bir deneme yapmıştım. E, bir dakika. Tamam. Şimdi yapıma, yapımına geçelim. İlk önce E, pistonlarımızı işte ne kadar uzunlukta yapacaksınız e, tuzağınızı o kadar kazıyorsunuz işte. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı blok uzunluğunda kazacağım. Ve e, önüne de taş geleceği için şuralarda kazıyorsunuz ve onun önünü de kazıyorsunuz çünkü ileri itecek piston. İşte şuralara koyuyorsunuz. Önüne e, ben taş koyacağım yani e, gö- görünmemesi pek e, için pek. Siz de ben, e, bunu koyarsanız daha güzel olabilir e, şakanız. Şöyle, ee, şöyle işte bunun tam arkalarına gelecek şekilde, ancak şuralarına, buraya değil. İşte meşalelerimizi koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi ileri itti. Şimdi bunun aynısını burada yapacağız. Şöyle yapalım. Bir dakika, meşaleleri alayım şuradan. Evet. Aynısını buraya da yapacağız. Evet. Şuraya da bir blok kır. Tamam. E, arkaya piston. Önüne ne blok koyacaksınız onu, ben taş kullanıyorum. Ve arkasına da kızıltaş meşaleleri. Ancak dikkat edin, e, bloğa yapışmış şekilde olsun. Yere koyulursa çalışmaz sisteminiz. Ve onun arkasındaki e, bloğu değil, onun arkasındaki bloğu kırıyorsunuz ve onun yanındakileri kırıyorsunuz. Böyle uzatıyorsunuz e, sonuna kadar e, tuzağınızın. Ve buraları kırıyorsunuz. Aynı şeyi diğer tarafta yapacağız. Şöyle. Çünkü buralara e, kızıl taşları ve yeni yenileyicileri e, yapacağım. Yani döşeyeceğiz. Buraya yenileyicileri koyuyorsunuz sonuna kadar. Hepsi bitik olmak e, şartıyla. Ve buraları işte böyle <clears throat> kapıyorsunuz. Kapıyorsunuz demeyeyim de yani koyuyorsunuz meşaleleri. Aman kızıl taşları konuşamadım. İşte şuraları e, bir blok aşağı iniyorsunuz buradan. Koyduğunuz e, kızıl taşların bir blok aşağısına gidiyorsunuz. Çünkü buraya e, blok koyacağız. İnandırıcı olması için. Şöyle. Ve diğer e, kızıl taşlara kadar gidiyorsunuz. Koymadık mı buraya? Koymamışız. İşte buraya da aynısını yapıyorsunuz. Şöyle.
Ve işte dediğim gibi diğer kızıl taşlara kadar gidiyor. Şöyle. Evet, gittik mi? Gittik. Tamam, işte buraya sadece e, bunlar işte bu, bu bloklardan koyup üstüne basınç plakası koymak kaldı. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Siz şurayı e, lav ya da e, bayağı bir derin yapıp öldürebilirsiniz arkadaşınızı. Ya da e, kimi trolleyeceksiniz. E, işte şuralar falan da kapatabilirsiniz. Yani e, tabii ki de buradan değil, o zaman çalışmaz sistem. Ya çalışıyormuş. Buradan da olabiliyor o zaman. Ama bence bir blok üstünden yani şöyle yapın. Yani bir sakatlık falan çıkmasın. Şöyle yapın en iyisi. Benim yaptığım gibi şuradaki. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.